Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. 60 Derste TYT Matematik Kampı'nın geldik 26. dersin son bölümüne ve işçi problemlerinde çıkmış sınav sorularının bir benzerlerini çözüyoruz. 4 tane güzel sorumuz var. Bu soruları da beraber çözelim isterseniz. Şimdi geldik 24. sorumuza. Bize diyor ki bir yumurta üretim çiftliğinde Ahmet ve Burcu yumurtaları kolileri dizme ve kolileri paketleme işlerini yapıyor. Yani yumurtaları kolileri diziyor, sonra kolileri paketliyor. Ahmet dakikada 5, Burcu ise dakikada 4 koli yumurta diziyor. Yani dakikada 5 tane koli dizebiliyor. Değil mi? Burcu da dakikada 4 koli diziyor. Ahmet dakikada 10, Burcu ise dakikada 5 koli paketliyor. Sonra bu galiba işte dizdiği kolileri de paketleme işi var. İki işlem var yani. Tamam. Ahmet bir miktar koliye yumurta diziyor. Sonra bu kolileri paketliyor. Burcu ise bu sürede 60 koli yumurta dizip paketliyor. He. Şimdi buna göre Ahmet kaç koli yumurta dizmiştir? Şimdi şöyle yapalım. Burcu 60 koli yumurtayı dizip paketliyor ya. Bunu ne kadar da yapıyor ona bakalım. Yani şöyle mesela dakikada 4 koli diziyorsa 60 koli de dizdiğine göre o zaman 60'ı 4'e bölelim. 15 dakika bunları ne için? Dizmekle uğraşsın. Sonra 60 koliyi de dakikada 5 koli paketleyeceğine göre 60'ı da 5'e bölersek 12 dakikada paketleme süresi, o zaman toplam 27 dakika sürecek. Yani yumurtaları önce bir kolilere dizecek, sonra o kolileri paketleyecek. İki tane farklı iş var ve 27 dakika sürüyor. Ahmet de 27 dakika sürede ne yapıyorduk? Bu bir miktar koliye yumurta dizip kolileri paketliyordu. Yani hem diziyor hem paketliyor. Ahmet kaç koli yumurta dizmiştir diyor. Yani Ahmet'in bu süre zarfında kaç koli dizdiğini soruyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. X tane koli, bunu 5'e bakın da hızı neydi? 5'ti. X'i 5'e bölerek bunu bitirme süresini bulalım. Sonra bu X tane koliyi de ne kadar Ahmet'in dakikada 10 koli paketliyorsa X'i de 10'a bölelim. Yani X'i 5'e bölerek kaç koliyi paketlediğini, sonra X'i 5'e bölerek kaç koliyi dizdiğini, sonra X'i 10'a bölerek de kaç koliyi dizdiğini bulalım. Ve bu işte kaç dakika sürsün? 27 dakika sürsün. O zaman buradan devam edelim. O zaman bunu 2 ile genişletirsek ne oldu? 3x bölü 10 eşittir 27. Çapraz sadeleştirme günahtı. Bunlar sadeleşirse böyle olur. 9. İçler dışlardan x ne geldi? 90 geldi. Demek ki Ahmet ne yapmış? Bu süre zarfında 90 tane koli dizip paketlemiş. Yani kaç koli yumurta dizmiş oluyor doğal olarak? 90 koli dizmiş oluyor diyebiliriz. Şimdi geldik 25. sorumuza. Aşağıda doğrusal grafik AB muslukların bir havuza akıttıkları su miktarının zamana göre değişimini göstermektedir. Yani B musluğu 2 dakikada 100 metrekare. O zaman şöyle diyebilir miyiz? 100'ü 2'ye bölelim. 50 santimetre küp bölü dakika B'nin hızı.
5 dakikada da 100 metrekare santimetre küp su akıtıyorsa o zaman bunun hızı da 20 santimetre küp dakikadır. Değil mi? Şöyle diyebiliriz. Bu havuz boşken A ve B muslukları aynı anda açılıyor ve havuz 42 dakikada doluyor. İkisi beraber çalışıyorlar. Yaptıkları iş 70 totalde ve bunlar 42 dakikada iş yapıyorlarsa o zaman bizim havuzumuz 70 çarpı 42 santimetre küptür. Buraya santimetre küp yazalım. A musluğun dakikada akıttığı su miktarı 3 katına çıkarılırsa tek başına yani kaç olursa 60 santimetre küpe çıkartırsak o zaman bunu neye bölelim arkadaşlar? 60'a bölelim. Değil mi? 60 santimetre küpe bölersek o zaman neyi bulmuş oluruz? Kaç dakikada yapmış olduğunu buluruz. O zaman sadeleştirme yapalım. Şu sıfırla şu sıfır gitti. Şu da şunu götürse 7 yapar. 7 kere 7 49. Demek ki A musluğu hacmini su akıtma hızını 3 katına çıkardığında 3 katına çıkmak demek 3 katı, direkt 3 katı olmak demek. Bu işi 49 dakikada yapıyormuş diyebiliriz. Bu da 25. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 26'ya. Bir çiçekçide çalışan Defne ve Merve'nin bir gül ve bir papatya demetini hazırlama süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tamam. Bu çiçekçi 30 gül ve 50 papatya demetinden oluşan bir sipariş aldıktan sonra şimdi Defne'nin hazırlama süresi gül demetini 2 dakika, Merve'nin ikisi 3 dakika, papatyanın ikisi Defne'nin ikisi 3 dakika, Merve'nin ikisi 4 dakika. Defne gül, Merve ise papatya demetlerini hazırlamaya başlıyor. Defne gülleri hazırlamaya başlıyor. Merve de papatyaları hazırlamaya başlıyor. Siparişteki sayıya ilk ulaşan kişi vakit kaybetmeden arkadaşının diğer demetleri hazırlamasına yardım ediyor. O zaman önce kim işi bitirecek ona bakalım. Yani mesela bizim 30 gülümüz vardı. Bir gül demetini de 2 dakikada yapıyorsa o zaman Defne bu işi 60 dakikada yapar. Doğru mu? Peki Merve 4 dakikada bir papatya demetini hazırlıyorsa 50 tanesini 200 dakikada hazırlar. O zaman bence önce gül bitti. 60 dakika geçti. Şimdi şöyle yapalım. 60 dakika geçti. O zaman bizim 30 gülümüz bitti. Ama 60 dakika boyunca Merve de papatya hazırlayacak. O zaman 60'ı 4'e bölersek ne yapar? 15 mi yapar? 15 papatyayı ne yapmış oldu? Merve hazırlamış oldu. Bizim 50 papatyamız vardı ve bizim 60 dakikadan sonra artık bizim 35 papatyamız kaldı diyebiliriz. Ve 35 papatyaya Defne Merve'ye yardıma gidiyor. Şimdi artık bu işi papat şunlar yapacak değil mi? Ve ne yapacaklar arkadaşlar? İkisi beraber 35 papatya demeti paketleyecekler. Bunun hazırlaması kaç dakika sürer diyor. Yani V'ye gidebilirsin istersen. V ile de yapabilirsin. Nasıl yapalım? Mesela 3 dakika 4 dakika hemen ters orantıdan mesela bunun hızı 4V olsun. Bunun hızı 3V olsun. O zaman 4 kere 3 12V. Yani bir papatyanın Harcanması gereken güç 12V. Benim elimde 35 papatya varsa o zaman 35 çarpı 12V bu papatyaların toplam yapılma iş miktarı. İkisi beraber çalışacaksa 4V ve 3V ise o zaman ben bunu ne yapayım? 7V'ye böleyim. Bunlar bunu götürse buradan 5 gelir, V de gitti. 60 dakikada bu sürecek. Ne diyor? Tüm sipariş diyor. Hazırlanması kaç dakika sürer? Bir 60 dakika burada, bir 60 dakikada burada. O zaman 120 dakikada bu iş ne yapılabilir? Tamamlanabilir. Ha senin aklında bu 3V 4V bu soruda gelmemiş olabilir ikinci kısımda. Şöyle bir şey düşünebilirsin. Şimdi nasıldı? Kim isimleri? Defne ile Merve. Defne 3 dakikada yapıyor. Merve de 4 dakikada yapıyor ya. Şöyle düşünelim mi? 12 dakika geçsin. 12 dakika geçsin. 12 dakika geçtiğinde Defne 4 tane yapacak. Merve de 3 tane yapacak. O zaman ikisi beraber 12 dakikada 7 tane ne yapacaklar? Papatya demeti paketleyebilecekler. Benim elimde 35 var. 35'i 7'ye bölersek ne yapar? 5 kere. Yani 5 kere 12 dakika. 5 çarpı 12'den 60 dakikada ikinci partta papatyaları hazırlama süreleri olur. O zaman bir 60 bir 60 daha 120 dakika bizim sorumuzun cevabı geldi. Onu da şöyle kocaman kutuya alalım efendim. Tamam mı? Ve böylece son sorumuza gelmiş olduk. Hadi bakalım geldik 27'ye, son sorumuza. Diyor ki bana bir iş yerinde bulunan renkli yazıcı dakikada 20 sayfa, siyah beyaz yazıcı ise dakikada 30 sayfa yazıyor. Hızlarını vermiş aslında. Renklinin kapasitesi 20, siyah beyazınkisi kaçmış? 30'muş. Tamam. Bu yazıcılarda aynı anda belge yazdırmaya başlayan Burak, renkli yazıcının ilk 800 sayfa yazdığı anda aynı anda başlıyorlar değil mi? O zaman şimdi ne yapıyor? 800 dakika renkli yazdırıyor mu? Yazdırıyor. Peki 800 dakikayı ne kadar da yazdıracak? Şimdi kapasitesi 20 olduğuna göre makinenin 820'ye bölsek 40. Demek ki 40 dakika bu sürecek. Şimdi 40 dakika bu sürdü. O zaman siyah beyaz da 40 dakika çalışacak bence. 40 dakika o zaman neyle çalışacak? 30'da çalışacak. O zaman 1200 sayfada siyah beyaz yazacak. Yani o 800 yazdığında o 1200 yazmış oldu. Anda siyah beyaz yazıcının yazması gereken 1500 sayfası daha kalıyor. O zaman siyah beyazın daha 1500 sayfası var. Peki soru ne? Yazma işlemini aynı anda tamamlayan bu yazıcılar. He. Yani siyah beyaz 1500 bitirdiğinde renkli de bitirmiş olacak. O zaman şimdi 1500 dakikayı, sayfayı 30 siyah beyazlının yazma hızına bölersem o zaman 50 dakikada bu sürer. O zaman burası da 50 dakika sürdü. O zaman ne olmuş olacak? Aslında 50 dakika boyunca renkli de çalışacak. Yani renkli 50 çarpı 20'den 1000 sayfada bu çıktı alacak. Sorduğu şey toplam kaç sayfa yazılmıştır? Yani bunu istiyor. Toplarsak ne yaptı? Ay, sildik.
800, 1200 daha kaç yaptı? 2000, 3000, 4500. O zaman 4500 sayfa ne yapmışlardır? Çıktı almışlardır. Toplam 90 dakika boyunca. Anlaştık. Ve böylece işçi problemlerini tamamlamış olduk. Sen de hemen ne yapıyorsun? Kendi kaynağından, yani orijinal yayınlarından işçi problemleriyle ilgili soruları çözüyorsun. Anlaştık. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşçakalın.